Yaptık. 10 kişi de inceledik. Tertemiz sesim var şu an. Bana eğer birinin cihazı kötü diye ses açtırırsanız benim bütün düzenim bozuluyor. O yüzden modlara rica ediyorum. Sesin az abi diyeni banlayın amına koyayım. Vurun gitsin ya. Ha! Ya ananı ki ya.
Ne oldu?
Dur geliyorum. Kahve döktüm, taşaklarım yandı.
Ay. <laughs> İyi misin?
Klaf! <laughs> Ya anası sikildi ortalığın, affedersiniz ya. Havlu kağıt var. <laughs> Ayaklarım da ıslandı. Her şey çok ters gidiyor.
Abi basma basma.
Abi basma ne amına koyayım? Sırılsıklam oldu ayaklarım zaten. Ya bırakıyorum yayıncılığı mayıncılığı. Emekli olacağım ya. Başka iş yapacağım. Tekstile dönüyorum ya. Oh. Oh. Yerlere bak, kahve aromalı yer. Hmm. Viledayı nereden buldun lan?
Evde bile. <laughs> Abi haberim var mı?
Kuru mu o? Hmm. Ya ahını aldım birinin, ses dedim. Ses dedim bir daha az olursa dedim, söyleyen olursa banlayın dedim, kahve döküldü. Yalnız aldığım şortun kalitesine bakar mısın? Buraya full şort dökülmesi, aman kahve <laughs> dökülmesine rağmen ıslanmadı. 50 liralık şort her zaman iyidir.